Faiz oranlarının düşük olması sayesinde iş sahiplerinin kredi alması kolaylaşıyor, otomobil ya da konut kredileri almak ucuzluyor. İş piyasasının güçlenme sinyalleri vermesi ve konut fiyatlarının yükselme eğilimine girmesi nedeniyle birçok uzman Fed'in Eylül ayı toplantısından faiz artışı kararı çıkmasını bekliyordu. Ancak Fed yetkilileri Çin ekonomisindeki yavaşlamanın küresel etkilerinin ne çapta olacağını belirlemek için faiz oranlarını artırmayı ertelediklerini açıkladı. İktisatçı Greg McBride, Fed'in 2015 bitmeden faiz oranlarını yükseltmesinin hala mümkün olduğu görüşünde.
Well, I mean, at this point, the Fed has there was some December is very much in play. Whether or not they act, December is very much in play. Whether or not they actually act at that point in time, we'll have to see.
Faizlerin Aralık ayında yükseltilmesi söz konusu olabilir.
We get a full cycle of economic data between now and then.
Fed o dönemde bir adım atar mı bekleyip göreceğiz.
We'll get two jobs reports between now and then.
Aralığa kadar elimizde birçok ekonomik veri olacak.
So we have no shortage of data on which to make that the data over the course of the next 6 weeks has positive tone to it.
İstihdama dair iki rapor alacağız. Önümüzdeki 6 hafta içerisinde elimize geçecek ekonomi verileri olumlu olursa Fed'in Aralık ayında faizleri artırması olasılığı çok yüksek.
It is very likely the Fed's going to raise rates in December. If there's anything positive, much like we've seen over the past.
Fed'in açıklamasından sonra Wall Street'te sert bir düşüş yaşandı. Greg McBride bunun beklendiğini söylüyor.
Wall Street loves low interest rates, and anytime you have
Wall Street düşük faiz oranlarını sever. Faizlerin artabileceğine dair en ufak bir fısıldaşma bile olsa borsa bundan olumsuz yönde etkilenir ve çalkantı başlar.
rates going up, investors, they get nervous. You start to see some volatility, or just maybe see some price action in markets as a result of that.
Wall Street'te yaşanan dalgalanma buna bağlıydı.
Look, quarter point interest rate hike, whenever it comes, it's not going to change things dramatically.
Faizlerin %0,25 oranında artması büyük değişikliklere yol açmaz. Ancak yatırımcılar 2008'den beri kendilerine büyük kazanımlar sağlayan düşük faiz oranlarının yavaş yavaş ellerinden alınacağından kaygılanıyor.
But I think investors are concerned about is that of low interest rates that they've enjoyed.
Faiz oranlarının yükseltilmesi doların değerinin de artması anlamına geliyor. Bu durum Amerika'nın ihracatta rekabet etmesini zorlaştıracak. Ancak Greg McBride, düşük fiyatlı ihracat ürünlerinin iç piyasaları canlandıracağını belirtiyor.
Well, the higher dollar does put stress on manufacturing, and we've seen that showing up in the data.
Doların değerinin yüksek olması imalatı olumsuz yönde etkiliyor.
There is no question about that.
Bu durumun verilere yansıdığını gördük kuşkusuz.
But, does the lower import
Düşük ithalat fiyatlarının ülke içinde tüketici talebini artırmasıysa dengeleyici bir unsur olabilir.
consumer demand here at home.
Amerika Merkez Bankası faiz oranları 2008 yılından bu yana neredeyse sıfır düzeyinde tutuyor. Fed yetkilileri toplantılar sonrasında Amerika'da işsizlik oranının düşük seviyede kalmaya devam ettiğini ancak istihdam hızının düştüğünü söyledi. Fed'in amacı işsizlik oranını daha da düşürmek ve fiyatları sabitlemek. Bu nedenle işsizlik oranının %10'a çıktığı mali kriz döneminde Merkez Bankası faiz oranlarını düşürmüştü. Amaç şirketlerin yatırım yapabilmek için kredi almalarını kolaylaştırarak ve konut kredisini daha cazip hale getirerek ekonomik büyümeyi teşvik etmekti. İşsizlik oranı şu anda %5,1'e gerilemiş durumda. Yetkililer çok düşük enflasyonun fiyatların ve maaşların daha da düşmesine neden olarak deflasyona yol açmasından, talebin azalmasından ve ekonominin zarar görmesinden korkuyor. Bu nedenle ekonomik verileri yakından takip eden yetkililer ekonominin faiz oranlarında artışa dayanacak güce erişmesini bekliyor.
Bazı uzmanlara göre Fed Aralık ayında faiz artışına gidebilir. Faizlerdeki artış Fed'in koyduğu hedef olan %2'lik enflasyon oranına erişmeyi sağlayabilir. Kimi iktisatçılar sıfıra yakın mevcut faiz oranının yeni bir resesyonun ekonomiye zarar vermesi durumunda Fed'in önlem almasını zorlaştıracağından kaygılı. Bazı raporlara göre Amerikan ekonomisinde büyüme yavaş seyrederken başka ülkelerde büyümenin zayıfladığı gözleniyor.